Ey örtüye bürünen, inziva arzu eden, ayağa kalk ve insanları uyar. Rabbinin büyüklüğünü an. Elbiseni tertemiz tut. Maddi manevi kirlerden arın. Pis ve murdar olan her şeyden kaçın. Verdiğini çok bularak minnet etme. Rabbinin yolunda sabret. Sura üflendiği gün, doğrusu o, çok çetin bir gün. Kâfirlere hiç kolay olmayan bir gün. Mal ve ailesiz tek olarak yarattığım, sonra çok çok mal, servet ve etrafında dolaşan oğullar verdiğim, her türlü imkânı önüne serdiğim o adamın hakkından gelmeyi sen bana bırak. Hâlâ da açgözlülükle imkânlarını daha da arttırmama hevesleniyor. Hiç heveslenmesin. Çünkü o, bizim ayetlerimize karşı inatçı kesildi. Ben de onu sarp mı sarp bir yokuşa sardıracağım. O düşündü, ölçtü, biçti. Kahrolası, nasıl da ölçtü, biçti. Hay kahrolası, nasıl, nasıl da ölçtü, biçti. Sonra baktı. Derken suratını astı, kaşlarını çattı. Sonra da sırtını döndü. Kibrinden kabardı. Arkasına bakmadan çekip gitti. Bu, büyücülerden nakledilen büyüden ibarettir, dedi. Bu, beşer sözünden başka bir şey değildir, dedi. Ben de onu Sekar'a atacağım. Sekar nedir bilir misin? Nereden bileceksin? O, içine atılanı yer bitirir. Yine de bırakmaz. Eski haline çevirip bu işi durmadan tekrar eder. Sürekli olarak derileri kavurur.